Herkese merhaba sevgili TechInside izleyenleri. Şu an elimde gerçekten sağlamlığıyla, teknik özellikleriyle dikkat çeken bir bilgisayar var. Bu bilgisayarı ben şuradan aşağı atsam çalışmaya devam ediyor. Bu bilgisayarı atmayın, elimizde tek örnek dediler. Detaylarda şu tableti attığımızı görebilirsiniz. Gerçekten sadece askeri noktalar için düşünmeyin. Şöyle düşünün, bir şirketiniz var, tüneller kazıyorsunuz. Sahaya çıkan bir sürü personeliniz var. Tünelin çok uzun bir tünele fiber kablo çekiyorsunuz. Oradaki ekiple bir toplantı yapmanız gerekiyor. Oradaki ekiple iletişime geçmeniz gerekiyor. O bilgisayarda nelere ihtiyaç duyarsınız? Bir, sağlamlığa. İki, zengin bağlantı seçeneklerine. Üç, görüntü ve sesle ilgili özelliklere, veri gizliliğine ve yine tekrardan sağlamlığa ihtiyacımız oluyor arkadaşlar. Askeri alanda da kullanılıyor. Özellikle çok ciddi özellikleri var. Ekran parlaklığı çok yüksek seviyelere çıkıyor ama çok yüksek seviyelerden çok düşük alanlara da çıkabiliyor. Hep örnek verirler ya askerlerde. Mesela hedef küçültme yapıyorsunuz. Sizi dışarıda görmesinler diye sigara izmaritini bile göstermemeniz gerekir. Hatta eskiden savaş olduğu dönemlerde ya da askeri gerginlik olduğu dönemlerde evlerin ışıklarını da kapattırırlar, karartma uygularlar. Şimdi bu cihazın ekranı o kadar, yani iki kandeleye kadar düşüyor ve e, sahada eğer e, bir ordu birliği içindeyseniz ya da bir operasyona katılan polisseniz e, bu ekranı düşmana göstermeden ya da diğer gözükmesini istemediğiniz kişilere göstermeden sadece siz görebiliyorsunuz. Yani askeri anlamda, sahada, iş dünyasında pek çok alanda bu bilgisayarlar kullanılabiliyor. Şimdi dilerseniz sözü markaya bırakalım, bakalım bilgisayar için neler demişler.
Dayanıklı ürün pazarını düşündüğümüzde Türkiye'deki bize olan ilgiden biz memnunuz. Türkiye pazarında lideriz bu konuda. Ee, yeni sunduğumuz ürünlerle de liderliğimizi daha da pekiştireceğimiz konusunda herhangi bir şüphemiz yok. Bizim dikey sektörler olarak isimlendirdiğimiz e, üretim, lojistik, sağlık, blue light dediğimiz işte ambulanstır, polistir, itfaiyedir gibi bir e, sektörüm dikeyimiz var. Bunun yanında savunma sektörüdür. Biz bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de devlet pazarında daha büyüyerek, yani kurumsal satışlarımızın çoğunluğunu savunma ve public sektör diyebileceğimiz sektörde büyüyerek daha da artıracağız. Şimdi veri güvenliği alanında sunabildiğimiz E, third party uygulamalarla verilerin e, tamamen silinebilmesini sağlayabiliriz. Çünkü bizim e, kablosuz iletişim gücümüz diğer e, çözümlerden daha yüksek bir iletişim becerisine sahip cihazlarımız. Bu sebeple bazı cihazların iletişim yapamadığı noktalarda biz e, iletişim yaparak cihazların içindeki verileri silebiliriz, tamamen yok edebiliriz. E, bunun haricinde e, sunumda da bahsettiğimiz gibi Quick Release dediğimiz e, hızlıca çıkartılabilen bir S S D e, özelliğine sahibiz. Böylece sahada çalışan eğer e, notebook'u ya da tableti taşıma güçlüğü yaşıyorsa tableti ya da notebook'u sahada bırakarak sadece verisini yanına alıp S S D'yi Quick Release yardımıyla yanına alıp devam edebilir. Böylece veriyi güvenli bir şekilde elinizde tutmuş oluyorsunuz. E, şirketin bunları planlaması gerekiyor ki siz yanınızda bunları aksesuar olarak taşıyabilin. Eğer e, sahada aksesuar olarak taşımak istiyorsanız ilk siparişte ya da daha sonraki bir aşamada bu ürünlerden sipariş verebilirsiniz.
Direkt tak çalıştır değil mi? O parmak izi okuyucusunu mesela tekliden çokluya çevirdiğinde direkt çalışıyor.
Tak çalıştır. Aynen öyle. Şimdi e, cihazlarımızı sahada pozisyonluyoruz. Ofis ortamında çok yüksek bir e, hop, e, speaker çıkışına ihtiyacınız olmuyor. Ya da gürültülü ortam olmadığı için e, dört tane e, bir mikrofondan sesi alıp sesin nereden daha gürültülü geldiğini anlamak e, gibi bir e, zorluğunuz yok. Ama sahada e, çeşitli lokasyonlardan üç yüz altmış derece gürültü alıyorsunuz. Gürültülü ortamda sesi duymak daha zordur. Gürültülü ortamda görüntüyü göstermek daha zordur. Onun için daha parlak, daha yüksek ses gücüne sahip ve e, gürültü e, engelleyebilen mikrofon özelliğiyle e, saha kullanımını kolaylaştırıyor. E, bizim satış modelimiz proje bazlı bir e, satış modelidir. Projeleri gerçekleştirebilmek için partnerlarımıza ulaşıp bizim e, web sitemizde bulunan e, partner e, ailemizden birisine ulaşıp onlardan siparişe dönüştürülmesi ve Netex e, yardımıyla da bu siparişlerin e, Türkiye'ye getirilmesini sağlıyoruz.
Evet sevgili izleyenler, şimdi Toughbook'un e, bazı öne çıkan özelliklerinden ben de bahsetmek istiyorum. on dört inçlik bir ekran var. I P altmış altı sertifikasını destekliyor. Özellikle Windows bilgisayarlar içerisinde bu sertifikanın olması oldukça önemli. E, toza, suya karşı dayanıklı. Military Standard sekiz yüz on H'ı da destekliyor. yüz seksen santimden atsanız da çok ciddi titreşimlere, sıcaklıklara, soğukluklara da dayanıklı. on birinci nesil işlemci var. Standartta on altı gigabayt RAM var. Bunu siz altmış dört gigabayta kadar arttırabiliyorsunuz. Normalde beş yüz on iki gigabaytlık bir S S D ile beraber geliyor ama bunu iki terabayta kadar arttırabiliyorsunuz. Expansion pack'ler var. Ee, bilgisayar modülermiş gibi arttırabiliyorsunuz. Örneğin mesela şurada bir, e, modüler alan var. Bu modüler alanı çıkartıp parmak izi okuyucusu takabilirsiniz. Ya da bu parmak izi okuyucusu tek kişilik yerine İki kişilik çoklu parmak izi okuyucu ekleyebilirsiniz. Farklı farklı S S D'ler ekleyebilirsiniz ya da bu eklediğiniz S S D'lerden birini atıyorum e, o bölgeden ayrılmanız gerekiyor. Bilgisayarı da yanınızda alamıyorsunuz. S S D'yi alıp verileri alıp gidebiliyorsunuz. Yani bilgisayar pek çok farklı alanda, farklı koşulda size cevap vermek için tasarlanmış. Donanım özellikleriyle beraber multimedya özellikleri de dikkat çekici. doksan beş desibel stereo hoparlör var. Şöyle düşünün, bir toplantı yapıyorsunuz ve çok tuhaf bir coğrafi koşuldasınız. Bu noktada da sesinizi yani ya da karşı tarafın sesini rahat bir şekilde duyabiliyorsunuz. Kamera zira iyi. beş megapiksellik bir kamera var. Normalde şu anda çıkan notebookların kameralarını hatırlamaya çalışıyorum. Ya Full H D oluyor ya yedi yüz yirmi p oluyor. Burada da gerçekten güzel bir çözüm kullanılmış. Evet, yorumlarınızı aşağı bekliyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.